Merhaba, bu dersimizde Mastercam programında offset komutunu göreceğiz. Offset komutu çizimlere paralel oluşturmak için kullanacağımız bir komut. Offset komutunu şuradan Xform Offset ya da Xform Offset Contour, ikisinin arasındaki farkı söyleyeceğim. Ya da Xform menüsünden Offset ya da Offset Contour buradan da kullanabiliriz. Offset ile başlayalım. Offset tıkladığımız zaman tek bir çizim parçasını uygulayacağımız paralel oluşturmak için kullanıyoruz. Gelen pencereden paralellik mesafesinin 25 mm hazır olarak çıktığını görüyoruz. 20 mm yazalım, 20 yazalım. Ve buradan nereye paralel oluşturacağız? Diyelim ki şuradan 1 tıkladıktan sonra öbür tarafa, yani istediğimiz tarafına tıklıyoruz. Ve o tarafa bir 20 mm mesafede bir paralel oluşturduğunu görüyoruz. Buradan diyelim ki yönünü değiştirebiliriz ya da iki taraflı olmasını istiyorsak tekrar tıkladığımız zaman iki taraflı olduğunu görüyoruz. Yine 1, 2 deyip uyguladık. Diyelim ki buradan sonra 10 mm uygulayacağız. O zaman burayı bir onaylıyoruz. Sonra burayı değiştirip 1, 2 diyoruz. Diyelim ki onayladık. Bundan sonra 30 mm uygulayacağız. 1, 2 bu şekilde çizdik. Eğer bu 30 olarak devam edecekse seçip tekrar devam ederiz. Seçip, seçip yönlü devam eder, uygularız. Evet. OK diyelim. Apply diyelim, uygulayalım ama komuttan çıkmıyoruz. Ölçüsünü 10 olarak değiştiriyorum. Eğer bu bir yaysa tıklıyoruz. Dışa doğru yaptığımız zaman dışa doğru 10 mm mesafede bir yay oluşuyor. İçe doğru tıkladığımız zaman, seçip içe doğru tıkladığımız zaman içe doğru bir yay oluştuğunu görüyoruz. Daire ise dışa doğru ve içe doğru yaptık. Dikdörtgenin kenarı yaptık. Bu şekilde tek tek parçaları offset komutuyla yapıyoruz. OK dedik. Şimdi bunun, evet, offset komutunda bir uygulama daha vardı. Onu da gösterelim. Offset dedik. 10 mm dedik. Seçtik, bir tıkladık. Bunun diyelim ki birden fazla aynı şekilde varsa o zaman şuradaki sayısını artırdığımız zaman 10'ar milimetre mesafede 8 tane uygulandığını görüyoruz. Move dediğimiz zaman orijinalinin silindiğini görüyoruz. Copy dediğimiz zaman orijinali aynen duruyor.
Şimdi offset contour konusunu görelim. Offset contour. Offset contour ise yine bir pencere çıktı. Birbirine bağlı olan tüm çizimi tek bir parça halinde offsetlemeye yarar. Zincirleme olarak şurayı tıkladık. OK dedik. Burada 10 mm mesafe olduğunu görüyoruz. Köşelerinin yuvarladığı otomatik olarak yuvarladı. Bunu hayır diyelim, none diyelim. Köşe yuvarlatmasın. Ve yönünü de değiştirmek istersek içe doğru, dışa doğru, iki tarafa doğru, dışa doğru. Bunu da uygulayalım. Apply dedik. Tekrar zincir. OK. Burada bu sefer 5 olsun. Azaltalım. Evet. Bakın dışa doğru 5 mm offset dediğini görüyoruz. Tıkladık. Evet. Bunu okeylemeden önce burada yine biz buradaki ölçüyü değiştirebiliriz. Sayısını artırırsak birden fazla paralellik oluşturduğunu görürüz. Move dersek orijinali silinir. Copy dersek orijinali durur. Evet, offset komutunu bu şekilde kullanıyoruz. OK diyoruz. Bu dersimiz bu kadar. Başarılar dilerim. Kolay gelsin. İyi çalışmalar dilerim.